Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı yeni bir video ile yine karşınızdadır. Sizlere Yemin dizisiyle aşk yaşayan Gökberk Demirci ve Özge Yağız'dan gelen muhteşem görüntülerle geldi arkadaşlar. Arkadaşlar, videomuzda fotoğraflar karışıktır. Gökberk Demirci'nin Yemin dizisinden olan fotoğraflar, Özge Yağız'ın Yemin dizisinden olan fotoğrafları, özel hayattan olan fotoğrafları ve Özge Yağız'ın Sol Yanım dizisinden olan yeni görüntüleri ve photoshoplar topladık. Sizler için video hazırladık. Umarız videolarımızı beğenirsiniz. Arkadaşlar, videolarımızı beğenirseniz kanalımızı abone olmayı unutmayın. Kanalımıza abone olun ki bir sonraki videoda en yeni haberleri anında siz bulabilirsiniz. Güzel oyuncularımızdan gelen muhteşem görüntüler göz kamaştırmaya devam ediyor. Bizden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda buluşmak üzere. Bizden bu kadar. İyi seyirler. Hoşça kalın.